Arkadaşlar e, bugün yeniden e, fnaf kendi karakterimi yapıyordum işte, boyadım. Gene ondan yapacağım. Tabii bu sefer sonda bir şey olmayacak. Neyse. Yapayım. Evet, ne yapacağım biliyor musunuz? Ama olmaz. Bonnet yapacaktım şunu. Bonbonu. O zaman ne yapıyoruz biliyor musunuz? <laughs> Çok komik değil mi? Bazı sesler çıkabilir yani. Hop. Tamam. Hop. Bunu şöyle yap. Aslında boya bunu. Hmm. Bakın ne yapıyoruz biliyor musunuz? Hayır olmaz. Evet, bitti. Bakın. Şimdi bunu silebiliriz. Merhaba. Mangal geldi. Mangal da sil- Aa, Toçka. Mangal sileceğim ya. Tamam. Tamam. Toçka'da ne yapacağımı hatırlamıyorum ama. Ne yapacağım? Tabii ki de bir Hmm, ne yapacağımı bilmiyorum. İşte buldum. Disconnected. Bir Shadow Toçka yapacağım. Disconnected. I was it. İki saat sonra. Arkadaşlar ben şimdi bir konuşmayayım, işimi yapayım. Şu gövdeyi bitirince belki konuşurum. İşimi yaptıktan sonra.
Zaten şey, e, hani size daha yeni gösterdiğim o FNAF oyuncakları vardı ya, Lefty. Ondan sonra Blacklight Freddy falan. Orada Lefty'nin bir kulağı koptu sonradan. Kulağının üstüne düşmüş. Blacklight Foxy'nin de diğer kulağı, bir tane kulağı koptu. Görüyor musunuz neler oldu? Onlardan sonu Nightmare'ler gibi oldu. Ama FNAF bire hiçbir şey olmadı. Ben ne yapmayı düşünüyorum biliyor musunuz? Oo, Lefty Shadow, Withered Shadow Freddy'ye boyayacağım. Disconnected. Diğer klasikleri de Withered'da. Tabii ki de Withered Bunny'nin kolu. Aa, yapacağım. Disconnected. Ama yüzünü de bıçakla keseceğim. Baltayla değil. Hop. Aslında Shadow Toy Chica var. Mor. Ama ben başka bir Shadow seçtim. Toy Chica'nın gibisi yok. Evet, yok. Arkadaşlar, size bir soru. En şişko FNAF karakteri. İlk önce Toy Freddy diye düşünebilirsiniz. Ama yanılıyorsunuz. Çünkü Toy Freddy'nin göbeği neredeyse Withered Freddy kadar. Yani Freddy'ler çok şişko. Neyse. Toy Chica'nın Shadow hali. Yani neden sesim... Arkadaşlar hatırlıyor musun? Bir kutu vardı hani bağırıyordu. Ee, o oyunu ben bir kere daha oynadım. Videosunu çekmedim tabii. Yanımda bir arkadaşım daha vardı. O kutu çığlık atıyordu. Sonra gülmeye başladık. İlk olduğunda ödüm patladı ya. Ay Toy Chica kızmış. Ay eline de koymuş buraya. Ay. Shadow Ojika. Ojika. Bakın buraya bize Shadow yapmış. No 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 no. Çok sıkıldım. Kaç dakika olduğunu bile bilmiyorum. Neyse.
Bir şey. Şimdi benim hep arkadaşlarım var. Bu Freddy'nin şuraları var ya. Tam şu çizeyim bir dakika arkadaşlar. Çiziyorum. Ee, orası boş kalmıştı da. Tam şuraları. Na ne diyorlar? Tahmin edin, yorumlara yazın. Ne diyorlar? Escape, run, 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 run. Toçka ölmüş. Önce mister Koç. mister Cupcake'i yeniden yapıyoruz. Yaptım. Şaşırdım mister Cupcake'i. Escape. La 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 la. Önce mumu boyuyoruz. Toçka bize bakıyor. mister Cupcake de bize bakıyor. O zaman biz öldük. Maske takmalıyım hemen. Evet. İnsan maskesi takmalıyım ki Toy Bonnie beni, ay Toy Chica beni anlayamasın. Koronayı sonra da Korona Toy Chica'yı engelleyelim. Mister Cupcake gözüm. Beni duyuyor musun? Arkadaşlar bunun bu cupcake'in adı ne? Ben biliyorum. mister Cupcake değil. Bunu da yorumlara yazın. Her şeyi yorumlara yazacaksınız, anlıyor musunuz? Her şeyi yorumlara yazacaksınız. Disconnected. Bu video bir saat sürmez umarım. sekiz dakika mı? sekiz dakikadan daha fazla olmuştur ya. Ama olmamış. Disconnected. Arkadaşlar bundan bu yüklenir yüklenmez sonra bir video daha çekeceğim. Tabii siz siz benim videolarımı görüyorsunuz. Tamam mı? İzliyorsunuz böyle. Ama beğenmeden böyle bakıyorsunuz sadece. Abone de olmuyorsunuz. Kanalıma abone olanlar da hiç kanalıma bakmıyor. Ben biliyorum onların oyunu. Biliyorlar ama bakmıyorlar. Kanalımda berbat ha. Kapatırım istersen.
Mesela bir arkadaşım var. O da benim illa abone sayım geçecekmiş. Nasıl geçecek acaba? otuz abone bile olamadım ya. yirmi dokuzda kaldım. Eskiden dokuz aboneydim. Aslında hmm, neydi? Heh. Benim eskiden bir kanalım varmış. Ta bebekken açılmış benim kanalım. Buna başka videolar koymaya başladım. Onları silmedim. Momo falan. Onlar çok izlenme alıyordu. Momo'nun haberi falan koyuyordum. Bunlar çok izlenme alıyordum. Ama şimdi bu videomu sıfır kişi beğenecek. Tahmin sıfır kişi beğenecek. İki görüntüleme olur anca. Çünkü benim videolarımı kimse beğenmiyor. Neden benim adım sürücü onlar? Alemden bahsediyor. Neyse. Sesimi duymuyorsunuzdur şu an. Neden sesim tam çıkmıyor bilmiyorum. Bu aptal kamera sesimi çıkartmıyor. Ve Shadow Tuğçuka'da Shadow mister Cupcake oldu anca. Daha hazır bile değil Shadow mister Cupcake. Missus demek istedim. Diş mi yapayım? Tabii ki de diş yapmayacağım. Bunun dişi yok çünkü. Dişi yok. Dişsiz adam seni. Evet oluyor. Dın dın dın. Kardeşim kol ediyor şu an. Bu arada beni büyük biri izliyorsa şu an. Hani bugün anneler günü. Ama bugün bir şey daha var. Bizim aile. Babamın doğum günü. <laughs> Neyse. Ha, yeşil Withered Bunny'yi ben iki saatte bir de bitirmedim ya. Bir dakikamı aldı o şey ya.
Şimdi ne yapıyoruz biliyor musunuz? Bu Toy Chica'yı yok ediyoruz. Evet, burada düzgün bir şey. Hayır, yok etmiyoruz. Shadow Mist bitti. Ben Foxy yapacağım. Bunny, Bunny. Withers Bunny, Bunny. Öl. Bonbon. Bye bye. Ne yaptım bonbonu? Aa. Iı. Ona bakmadınız değil mi? Sakın bir daha o şeye bakmayın. Annem yaptı zaten. Bakın bakmayacaksınız. Oh tamam. Bu sefer hızlı yaptım. Ne yaptım ben? Neyse. Bonbonu yapıyorum. Bizimkiler ne diyor? Duysanız zaten. Hop. Ooh, I'm a little star. Neden konuşmadığımı ben de bilmiyorum zaten. Çok sıkıldım. Küçük bo velet bonbon burada bana böylece bakıyor. Bonbon bitti, evet.
I'm a little star. I'm a little star. Ay, Circus Babya beni öpmüş. Öpmüşmüş. Öpmüşmüş. Dermişim. Ay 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 ay. Ay bonbonun kızı. Yok. Bonbonun kızı yok, evet. Yanak yanak yanak. Merry go, merry go. Na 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 na. Merry go. Böyle daha çabuk bitiyormuş. I'm a little star. Oh. Circus baby. Senden nefret ediyorum. I'm a little star. Bu çok kötü oluyor. Bu nasıl bir bonbon? Bunu siliyorum. Bonbon. Görüşürüz Foxy. Arkadaşlar sadece ben... Evet. Bir bını yapıyoruz şu anda. Ama bir bını kafası. Bunu diye karakter var arkadaşlar. Bilen bilir. Mangal da var hatta. Mangal. Bunu bilmeyenler var. Bunu iyi bilen mangal da bilir. Evet, bay bay bunu. Size de bay bay. Sana da bay bay. Seni silmeyeceğim. Başka bir şey yok. Ay Bunny. Aa! Neden?
Neden? Özür dilerim Bonnie. Sadece sen kaldın. Seni sileceğimi sanma. Neyse. on sekiz dakika. Seni de yapmayacağım artık. Arkadaşlar bugün videoyu bu tuhaf bonbonla bitiriyoruz. Görüşürüz.